Acı nedir? Acı, biyolojik sistemlerde insan ve hayvanların kendilerini korumaları için vardır. Vücutta bir hasar meydana geldiğinde nosiseptörler tarafından algılanırlar ve merkezi sinir sistemi üzerinden işleme tabi tutulurlar. Bazı organlarda nosiseptör bulunmadığından bunlar yaralanmaları acı olarak değerlendiremezler. Mesela bu organlardan birisi beyindir. Bundan dolayı beyinde büyüyen bir tümör hasta tarafından fark edilmeyebilir ve hatta fark edilmez. Beyin zarına bitişik olan sinir uçları beynin o bölgesinde büyüyen bir tümörün basınç uygulamaya başlamasında bunu işleme tabi tutarlar. Acının algılanması birkaç organın beraber çalışmasıyla ortaya çıkar. Bunlar sırasıyla dokudaki reseptörler, sinir sistemi, omurilik ve beyindir. Bir bölgenin hasar görmesiyle bunun acı olarak değerlendirme süresi çok kısadır. Sinir sistemlerindeki sinyal hızı saniyede yüz yirmi metre kadardır. Bu durumlarda mesela aşırı stres halinde hasarın beyne ulaşması ve acı olarak değerlendirilmesi engellenmiş olabilir. Ancak bu durum genelde sürekli hayati tehlikede olan ve sürekli kendini koruma ve savaşmaya hazır durumda olan canlılarda görülür. Bundan hareketle kesilen hayvanların da acıyı algılamama durumuna gireceği düşünülse de kesimlik hayvanların insani davranışlarla yaklaşıldığında onlar kendilerini tehlikede görmeyecek ve organları da acıyı anında hissedecektir. Ayrıca insanlar üzerinde yapılan araştırmalarda stres durumunda kalıp da yaralanan insanların sadece yüzde otuzu veya yüzde kırkı acıyı ilk anda hissetmediklerini söylemişlerdir. Bu da gösteriyor ki hayvanlarda kesim sırasında acının olmadığını iddia etmek doğru değildir.